Herkese selam. Umarım keyifli bir pazar günü geçirirsiniz. Ben Caner Aydaş, Radyospor'dan. Ailenizle beraber güzel bir pazar günü temenni ediyorum. Bugün tabii 11-14 arasında sevgili Ozan Özturan'la ve 19-23.30 arasında da sevgili Nazım Türknaz'da yine programlarımız var. Radyospor'dan beni takip edebilirsiniz. Evet, bugünle alakalı maçları inceledim, biraz baktım ettim ve sizler için de yorumlamak istiyorum sevgili dostlar. Aklınıza yatarsa siz de bu maçları değerlendirin. İlk mücadele Ajax Feyenoord mücadelesi. Çok kritik bir mücadele. İki takım için de çok çok önemli bir mücadele. Sebebini söylemeye gerek yok. Çünkü zaten biliyorsunuz bu iki takım şu anda zirvenin ortakları ve bir şekilde şampiyon olmak istiyorlar. Orada kalmak istiyorlar. Haliyle güzel bir mücadele olacağını düşünüyorum. Feyenoord uzun zamandır bir şekilde yürütmeye çalışıyor. Liderliği devam ettirmeye çalışıyor ve bunun için de müthiş bir mücadele ettiğini söyleyebiliriz. İyi de oynadıklarını söyleyelim. İki takımın oynadığı maçlara şöyle baktığımız zaman Ajax'ın içeride oynadığı maçlarda 12 maçta 8 maçın üst bittiğini ve bu maçlarda 12 maçta 35 gol atıp 9 gol yediğini söyleyelim. Yani az gol yiyorlar içeride. Feyenoord da bunun tam tersi. İçeride, daha doğrusu dışarıda 12 maçta 7 maçı üst olmuş ve 5 maçı da alt olmuş. Yani kısmen denge var diyebiliriz. 30 gol atmışlar. Ofansif anlamda gayet iyi bir takım. Ve bu mücadelede de ben deplasmanda gol bulacaklarını düşünüyorum. O yüzden de önerim 2.5 gol üstü ve karşılıklı gol var yanından olacak. Bu güzel derbide dediğim gibi iki takımın da gol atmasını bekliyorum. Umarım Feyenoord şampiyon olur. Tabi bu benim temennim. Bazılarınız Ajax'ı destekleyebilir ama umarım ve isteğim Feyenoord'un bu sene şampiyon olması Hollanda Ligi'nde. Deyip ikinci maça geçelim. Geçmeden bir hatırlatma yapayım. YouTube katıl aktif sevgili dostlar. Oradan girip YouTube katıla basıp VIP bölümüne, kuponlarım için VIP bölümüne üye olmanız gerekiyor. Soruyorsunuz Instagram'dan, Twitter'dan veya işte WhatsApp'tan konuştuklarımız, eski dostlarımız soruyor. YouTube katılı aktif hale getirdim. Dediğim gibi YouTube katıla giriyorsunuz. Android telefondan veya bir bilgisayardan, iOS'ta çünkü yok. Android'den ancak üye olup iOS'ta görebilirsiniz. Daha sonra VIP bölümüne giriyorsunuz. Ödemeyi yaptıktan sonra karşınıza bir tane link geliyor. Topluluk kısmında bunu görebilirsiniz. Ve o linke bastığınız zaman Telegram grubuna geliyorsunuz. Benimle beraber Kuponlarımı paylaştığım kuponları görüyor olacaksınız. Soranlara tekrar hatırlatayım. Ayrıca eğitime destek diye bir bölümümüz var. O bölümden de yine girip bana destek olabilirsiniz. Ama buradaki daha doğrusu eğitime destek bölümünde herhangi bir paylaşımda bulunmayacağım. Sadece yayınlarımda destek olanların isimlerini okuyacağım veya radyoda zaman zaman yine destek olanlara teşekkür edeceğim. Kanalın gelirini Türkiye Eğitim Vakfı'ndaki caydas1978 Eğitim Fonu'na bağışladığımı ve öğrenci okutmaya çalıştığımı tekrar yeniliyorum. Her yayında da usanmadan bunu söyleyeceğim. Diyelim, çünkü ben toplumsal bir farkındalık yaratmaya çalışıyorum. Bu konuda desteğinizi rica ediyorum. Ayrıca yine yazdım, kanalımı beğenirseniz, abone olursanız, dostlarınıza önerirseniz de mutlu, bahtiyar edersiniz beni. Diyelim ve ikinci mücadeleye geçelim. Vitesse PSV mücadelesi. PSV bu derbinin, yani derbinin olduğu bir dönemde mutlaka kazanmak isteyecektir. Maç sonu iki tercihi burada alternatif, yani PSV'nin kazanmasını bekliyorum. Ama Vitesse deplasmanı zor bir deplasman. Bunu söyleyelim. Nihayetinde gol atabilir kendi sahasında. Kahvemizden de bir yudum aldım. Burada PSV galibiyetini önereceğim. Çok riske gerek yok. 1-0 kazanabilir. 3-1, 5-1 kazanabilir ama dediğim gibi burada PSV maç sonunda kazanır bahsi kazandırır gibi geliyor bana. Ajax maçının bitecek olması öncesinde Feyenoord mücadelesinin oradaki sonuca göre bir anda zirvenin ortaklarından birisi olabilir. Olası bir beraberlik olduğunu düşünün mesela bu mücadelede. PSV eğer kazanırsa bir anda 55 puana yükselmiş oluyor ve Ajax en azından yakalamış, özür diliyorum, Ajax'a 1 puan daha yaklaşmış oluyor. Totalde 2 puan yaklaşmış oluyor. 56'ya 55 oluyor ve Feyenoord da 59 puanda kalmış oluyor gibi bir durum, bir senaryo. O yüzden Vitesse'yi deplasmanda yeneceğini düşünüyorum. Vitesse'nin de iyi bir formda olmadığını, iyi bir durumda olmadığını da söyleyelim. Burada PSV galibiyeti öneriyorum. Alanyaspor Fenerbahçe mücadelesi Fenerbahçe için çok çok kritik bir hafta çünkü Avrupa Ligi'nden elendiler ve Galatasaray'ın puan kaybetmesiyle beraber kazanıp ki bayda geçtiğini düşünürsek Fenerbahçe'nin kazanıp bir şekilde puan farkını indirmek isteyecektir. Bu bağlamda zor bir mücadele. Fenerbahçe'ye verilen 1.51 oran bence değerli. Maç sonunda Fenerbahçe zor da olsa maçı kazanacaktır. Başka bir maceraya girmeyeceğim. Farklı tahminlerim var bu maçla alakalı ama bunları da YouTube katıl bölümünde, VIP bölümünde paylaşıyor olacağım. Yine bir derbi var. İtalya'da Lazio-Roma mücadelesi. Çok keyifli bir mücadele olacağını düşünüyorum. Özellikle iki takımın aralarında oynadığı maçlarda ciddi anlamda gol bahisleri ya da gol Bahisleri çok çok ön planda, onu söyleyelim. Tabii Roma'nın mevcut durumu, yani defansı seven yapısıyla beraber haliyle bu maçta tabii bir tahmin vermek oldukça sıkıntılı olacak. Ama benim açıkçası bu konudaki düşüncem şu. Ben burada Lazio'ya güveniyorum. Yani Lazio'nun gol atmasını bekliyorum. Lazio'nun gol atmasıyla beraber Roma'nın da deplasmanda Lazio'ya gol atmasını yine bekliyorum. Evet, güzel, keyifli bir derbi ama dediğim gibi bu mücadelede önceliğim karşılıklı gol var olacak. Soranlara benim önceliğim bu. 1.82 oran var. Güzel bir oran. 2.5 gol üstünün oranı 2.23. Bu da güzel bir oran. Gergin bir derbi olacaktır. Bu derbide kart bahsi de eğer açılırsa 4.5 veya 5.5 üstü kart bahsi de bence gayet mantıklı değerlendirilebilir. Dileyenler bunu da tercih edebilir. Bir sonraki maç yine Hollanda'da Twente AZ Alkmaar mücadelesi. Yine derbinin olduğu, yani Ajax Feyenoord'un olduğu bir akşamda AZ'de kazanmak isteyecektir. Onlar da şampiyonluk yarışına ortak olmaya çalışıyorlar. Ve iyi de bir takımları var. UEFA Avrupa Ligi'nde Lazio'ya geçtiler UEFA'da ve bence zor bir takımı geçtiler. Burada tabii kazanmaları muhtemel gibi gözüküyor ama taraf bahsi önermeyeceğim. Bunu söyleyeyim. Twente'de kendi sahasında hiç de yabana atılır bir oyun oynamıyor. Özellikle güçlü takımlara karşı çok dirayetli bir oyun oynadığını söyleyelim. Onlar da şu anda sıralamada 5. sıradalar ve bu potayı da korumak istiyorlar. PSV'ye yaklaşabilirler mi bilmiyorum. Biraz zor ama nihayetinde bulundukları konumu kaybetmek istemiyorlar. Twente'nin içeride oynadığı maçlarda yine üst oranı 12 maçta sadece demeyelim 8 maçı üst bitirdiğini, 2.5 gol üstü olduğunu söyleyelim. Diğer tarafta Alkmaar'ın deplasmanda oynadığı 13 maçın 8'inin yine 2.5 gol üstü bittiğini söyleyelim. Twente'nin ofans hattına güveniyorum. Ben bu mücadelede en az 3 gol bekliyorum. Önerim 2.5 golden yana olacak. Karşılıklı gol vardı yine bu mücadelede ön plana çıkan bahislerden bir tanesi. İtalya'ya tekrar dönelim. Inter Juventus derbisi var. Yine keyifli bir derbi bizi bekliyor. Inter tabii Şampiyonlar Ligi'nde üst tura kaldı. Juventus da yine aynı şekilde UEFA Avrupa Ligi'nde üst tura kaldı. İki takım da moral ve motivasyonu üst düzeyde. Tabii mücadelede özellikle Juventus'un eskiden çok az gol yiyordu ama şimdi maçlarda gol yiyor ve puan silinmesiyle beraber ligde de Şampiyonlar Ligi'ni hedeflemeye çalışıyorlar. Haliyle tüm maçları kazanıyor olmaları lazım veya kazanmaya oynuyor olmaları lazım. Bu bağlamda açıkçası maçlarını oynuyorlar. Inter'in özellikle iç sahada çok fazla gol yemediğini söyleyelim. 27 gol atıp 6 gol yediler ve oynadıkları 13 maçın 6'sı üst bitti, 7'si alt bitti. Aslında alt oranı daha yüksek gibi gözüküyor ama Juventus'un deplasmanda oynadığı maçlarda yine benzer bir görüntü var. 2 maçı üst bitti. 10 maç alt bitti. 10 gol atıp 11 gol yediler. Gerçekten deplasmanda çok fazla gol atıp gol yemeyen bir takım görüntüsü var. Burada nasıl bir bahis önerebiliriz? Biraz düşünelim, taşınalım. Sanki TGS 2-3 gol bandı bu maçta kazandıracak gözüküyor gibi gözüküyor. Yani toplam 2-3 gol bandı bu mücadelede biz bahis severlere kazandırabilir veya karşılıklı gol var önerelim. 1.64 oran ya da bilmiyorum nedir oranı. 1.64 orandan karşılıklı gol var da kazandırabilir. Maksimum 3 gol çıkar gibi gözüküyor. Özellikle Juventus'un deplasmanda az gol yemesinden bu yorumu çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Tabii maç içindeki dinamikler farklı olsa da bazen değişik şeyler oluyor ama nihayetinde maç önündeki tahminim bu yönde. Gelelim son mücadelemize. Barcelona Real Madrid mücadelesi El Clasico. Bakalım nasıl oynanacak, kim kazanacak? Tabii Real Madrid kazanmak zorunda puan farkını kapatmak için. Diğer tarafta Barcelona yine kendi sahasında kaybetmek istemeyecektir ve puan farkını muhafaza isteyecektir. Bu da gayet doğal gibi gözüküyor. Barcelona'nın içeride oynadığı maçlarda yine alt maçları çok daha fazla. Oynadıkları maçın %60'ı alt bitiyor içeride ve %40'ı da üst bitiyor. Az gol yiyorlar. Sahalarında sadece 12 maçta 1 gol yediler. Neredeyse onu da lütfenle yediler. <laughs> Diğer tarafta Real Madrid'in deplasman performansı daha iç açıcı. 24 gol atıp 10 gol yediler. Burada ben Real Madrid'in deplasmanda ve kazanmak zorunda olan bir Real Madrid'in gol bulacağını düşünüyorum. 2.5 gol üstü bahsi burada kazandırabilir. Yine kart bahsi bu mücadelede kazandırabilir. 2.5 gol üstü az önce önerdim. Karşılıklı gol var önceliğim olacak. Kazandırabilir. Kart bahsi kazandırabilir. Diyelim ilk yarıda da bir denge bekliyorum, onu söyleyeyim. 1-1'lik bir skorla girebiliriz veya 0-0. Ama ikinci yarıda dediğim gibi Real Madrid'in kazanmak zorunda olması açıkçası bana bu mücadelenin üste gideceği izlenimi veriyor. Bakalım, bekleyip göreceğiz. 65'e 56 kazanırsa 59'a çıkaracak ve şampiyonluk yarışında en azından ben de varım daha sıcak bir şekilde söyleyebilir. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Evet, yarınla alakalı, yani pazar günüyle alakalı tahminlerim bu şekilde. Kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. YouTube katıla VIP bölümünden girip kuponlarımı görebilirsiniz ve eğitime destek bölümüyle de yine ihtiyacı olan öğrencilerimize ayırdığımız bu fonda bir katkınız olur. 60 TL çok belki müthiş bir rakam değil. 30 güne bölerseniz günlük 2 TL desteğinizle beraber Bir öğrencimizin eğitim hayatına destek ve katkıda bulunmuş olacağız gibi gözüküyor. Yıllardır yapıyoruz. Bundan sonra da devam edeceğiz. Katkı yaparsanız mutlu olurum. O yapmazsanız da canınız sağ olsun diyelim. Herkesin gönlünden kopuyorsa veya gönlünden kopanlara şimdiden teşekkür ederim. Hepinize selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Beğeni atarsanız, like atarsanız çok çok mutlu olurum. Instagram'da caydas1978, Twitter'da caydas1978 olarak beni takip edebilirsiniz. Veya Caner Aydaş olarak yine Google'a yazarsanız Instagram ve Twitter adresi mutlaka çıkacaktır. Oradan da takip edebilirsiniz. Hepinize selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Ve iyi pazarlar diliyorum. Pazar günü 11-14 arası ve 19-23.30 arası yine Radyospor'da iki farklı programda karşınızda olacağım. Şimdilik hepinize selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın.